Diğer bir medeniyet ise İskender İmparatorluğu'dur. Milattan önce 359, milattan önce 323 yıllar arasında varlığını sürdürmüştür bu imparatorluk. Makedonya kralı olan İskender 35 bin kişilik ordusuyla Doğu seferine çıkmış ve haritamızda kırmızı çizgiyle bahsettiğimiz, gösterdiğimiz güzergahı takip ederek Hindistan'a kadar ulaşan büyük bir imparatorluk kurmuştur. Bu imparatorluğun sınırları içerisinde Balkanların bir kısmı, Mısır, Anadolu, İran, günümüzdeki Afganistan, Pakistan bölgeleri ve Hindistan'ın bir kısmı yer almaktadır. Bu medeniyet Batı medeniyeti ile Doğu medeniyetinin kaynaşmasını sağlamıştır. Böylece Helenizm uygarlığı doğmuştur. Büyük İskender ülkeyi Perslerde olduğu gibi eyaletlere yani satraplıklara ayırmıştır. Pers sarayının protokol kurallarını benimseyen Büyük İskender, sivil ve askeri yönetimi de birbirinden ayırmıştır. Ayrıca merkezi bir vergi sistemi de kurmuştur. Büyük İskender'in ölümüyle bu devlet komutanlar arasında dört parçaya ayrılmıştır. Bu parçalardan birisi Anadolu'yu Hindistan'a kadar olan coğrafyayı kapsayan Selevkoslar Devleti'dir. Bu devlet de zamanla dört parçaya ayrılmış ve bu devletin Anadolu toprakları üzerinde Pontus, Bitinya, Bergama devletleri gibi devletler kurulmuştur. Bu devletlerden en önemlisi ise Bergama Krallığı'dır. Batı Anadolu'da kurulmuştur. Bu krallık kültürel alanda önemli gelişmeler göstermiştir. Asklepion Sağlık Merkezi ki dönemin en önemli sağlık merkezidir. Bergama Krallığı döneminde kurulmuştur. Zeus Tapınağı günümüze kalıntıları ulaşan bir tapınaktır ve deriden parşömen kağıdını icat etmişlerdir. Parşömen kağıdının icat edilme hikayesi şu şekildedir. O dönemin en önemli iki kütüphanesi Mısır'da, İskenderiye şehrinde ve Bergama'da bulunmaktaydı. Bu iki kütüphane arasında bir yarış vardı, birinci olma yarışı. Ve o dönemde papirüs yapraklarından kağıt yapan Mısırlılar, Bergama Kütüphanesi ile yaptıkları yarışı kazanmak için Bergama'ya kağıt satışını, kağıt ihracatını yasaklamışlardır. Bunun üzerine hayvancılıkla uğraşan Bergamalılar, İskenderiye Kütüphanesi ile yaptıkları yarışı kaybetmemek için ve kağıt ihtiyaçlarını gidermek amacıyla keçi derisinden parşömen kağıdını yapmışlar ve bu şekilde yarışı devam ettirmişlerdir. Bu da ilim kültür alanındaki önemli bir buluş olarak karşımıza çıkmaktadır.
Mısır'daki önemli bir eser, tabi günümüze ulaşmamış, o yüzden temsili resmi İskenderiye Feneri ve Zeus Tapınağı Bergama Krallığı'ndan günümüze ulaşan. Bunlar önemli tarihi eserler. Konuyla ilgili sorumuz, parşömenin Bergama şehrinde icat edilmiş olmasıyla aşağıdaki olaylardan hangisi arasında doğrudan bir ilişki kurulabilir? Bergama Kütüphanesi'nin antik çağın en zengin iki kütüphanesinden birisi olması, 3. Attalos'un Bergama Krallığı'nı bir vasiyetle Roma halkına bırakması, bu siyasi bir olay. Kralın vasiyetle bölgesini Roma'ya bırakması. Halbuki biraz evvel parşömen kağıdının icat hikayesini anlattık ve en sonunda da şunu söyledik. Bilim alanında bir buluş, bir gelişme dedik. Bergama Krallığı'nın İonya ayaklanmasına destek vermesi yine siyasi bir olay. İskenderiye Kütüphanesi'nin yakılması, bu İskenderiye ile ilgili, o bölgedeki kütüphane ile ilgili bir gelişme. Bergama ve oradaki parşömen kağıdının icadı ile ilgili değil. Roma'nın M.Ö. 129'da Bergama Krallığı'nı ele geçirmesi, bu da siyasi bir olay. Dolayısıyla arkadaşlar geriye kalan seçeneğimiz A seçeneği, Bergama Kütüphanesi'nin antik çağın en zengin iki kütüphanesinden birisi olması. Zaten parşömen kağıdının icadını da anlatmıştık. İcada sebep olan olay İskenderiye Kütüphanesi ile aralarındaki yarış idi. Evet, bir diğer medeniyetimiz eski çağın en önemli medeniyetlerinden bir tanesi Roma İmparatorluğu. Roma İmparatorluğu arkadaşlar İtalya'da kurulmuştur. Zamanla çok geniş sınırlara sahip olmuşlar ve haritada da görüldüğü üzere Akdeniz'in tamamını kapsayacak bir coğrafyaya, bir büyüklüğe kavuşmuşlardır. Dolayısıyla Akdeniz havzasına hakim olmuşlardır diyoruz. Evet, İtalya'daki Latin, İtalik ve Etrüskler tarafından kurulmuşlar ve zamanla Akdeniz havzasına hakim olmuşlardır. Roma'da yönetim alanında 3 evre yaşanmıştır. Krallık yani mutlakiyet yönetimi, cumhuriyet yani halkın yönetimde etkin olduğu, yöneticilerin seçilmesinde, belirlenmesinde etkili olduğu bir yönetim tarzı ve imparatorluk olmak üzere 3 dönem, 3 evre yaşanmıştır. Krallık döneminde yönetim alanında İhtiyarlar Meclisi, Halk Meclisi ki Kurya denilmektedir ve Senato görev yapmıştır. Cumhuriyet döneminde ise ülkeyi yöneten iki kişiye, iki üst düzeydeki yöneticiye konsül adı verilmiştir. Bu konsüller yönetim alanında senatoya karşı sorumlu olmuşlar, onlara hesap vermişlerdir.
Romalılar kültür ve medeniyet alanında Fenike alfabesini kullanmışlar. Yine Mısırlıların icat etmiş olduğu güneş yılı esaslı takvimi kullanmışlar ve geliştirmişlerdir. Mısır takvimi üzerinde özellikle Roma İmparatoru olan Sezar'ın çalışmaları olduğunu biliyoruz. Roma'da toplum üçe ayrılmıştır. Patrici, soylular, pleb, halk, bir de köleler olmak üzere. Bu sınıflar arasında zaman içerisinde çatışmalar yaşanmış, kavgalar yaşanmış ve toplumsal huzur, barış ortamı bozulmuştur. Bunun üzerine yöneticiler bu sınıf farklılıklarından doğan kavgaları önlemek için 12 levha kanunlarını yapmışlardır. 12 levha kanunları günümüz Avrupa hukukunun da temelini oluşturmaktadır. Roma İmparatorluğu'nun Filistin coğrafyasına hakim olduğu dönemde Hristiyanlık dini ortaya çıkmıştır. Çok tanrılı bir inanışa sahip olan Romalılar, tek tanrılı Hristiyanlığın yayılmaması için Hristiyanlara çok büyük baskılar yapmışlardır. Fakat tüm baskılara rağmen Hristiyanlık yayılmış ve Roma İmparatorluğu milattan sonra 313'te Milano Fermanı'yla Hristiyanlığı serbest bırakmak zorunda kalmıştır. 381 yılında ise Hristiyanlığı resmi din olarak kabul etmişlerdir. Roma İmparatorluğu'na ait önemli eserler vardır ülkemizde. Bu eserlerden Çemberlitaş ve Bozdoğan Kemeri İstanbul'da, Roma Hamamı ve August Mabedi Ankara'da, Aspendos Tiyatrosu ise Antalya'da yer almaktadır. Roma İmparatorluğu, Kuzey Hunlarının sebebiyet verdiği kavimler göçünden sonra 395 yılında Doğu ve Batı Roma olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Yaklaşık 100 yıl kadar sonra 476 yılında Batı Roma İmparatorluğu yıkılmıştır. Doğu Roma İmparatorluğu ise daha sonra Bizans İmparatorluğu da denilecektir. 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından ortadan kaldırılacaktır. Doğu Roma İmparatorluğu'nda ülke Tema adı verilen eyaletlere bölünmüş ve o şekilde idare edilmiştir. Doğu Roma İmparatorluğu'ndan günümüze ulaşan önemli eserler ise Ayasofya, Aya İrini, Hora, Sergios, Baküs ve Meryem Ana kiliseleri ile Binbir Direk ve Yere Batan sarnıçlarıdır. Ayasofya en önemli eserleridir. Kilise olarak yapılmış, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesinden sonra camiye dönüştürülmüştür ve Cumhuriyet döneminde de müzeye çevrilmiştir ve bu şekilde varlığını sürdürmektedir. Evet, burada bu eserlere ait resimleri görmekteyiz. Yere Batan Sarnıcı, Sergios Kilisesi, Kariye Camii, diğer adıyla Hora Kilisesi, Ayasofya, burada da Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a girişini görmekteyiz.